Merhaba değerli, sevgili, canım abonelerim, takipçilerim. Bugün size aslında çocukluğumuzun tarifi, annelerimizin bize yaptığı ve böyle benim her zaman yediğimde içime böyle huzur veren bir kek yapacağız. Havuçlu kek. Ama havuçlu kek aslında bu son dönemlerde Starbucks havuçlu keki çıktıktan sonra hayatımıza girdi. Bayağıdır hayatımızda. Bugün size birlikte Starbucks usulü havuçlu tarçınlı kek yapacağız. E, emin olun eğer canınız tatlı istediyse ama brownie veya sufle kadar ağır böyle çikolatalı tatlı bir şey yemek istemiyorsanız, daha böyle hafif yumuş yumuş ağızda dağılan bir tarif istiyorsanız havuçlu ve tarçınlı kek bence en doğru seçim olacak. Starbucks usulü yapacağımı söylemiştim. O da nasıl oluyor? İçi biraz daha böyle yumuş yumuş, pofuduk, e, cevizli ve üstünde de böyle beyaz bir frosting oluyor. Yani krema gibi beyaz ama e, tam böyle krema kadar da ağır bir şey değil. Çok daha lezzetli bir frosting katacağız üstüne. Hemen şimdi üç adet yumurtamı güzelce kırıyorum kabıma. Ardından bir su bardağı şekerle her kek tarifinde olduğu gibi yumurta ve şekeri güzelce şekeri eriyene kadar güzelce çırpıyoruz. Ölçüleri de şöyle söyleyeyim. Çocukluğumuzdan beri evlerimizde bulunan şöyle su, su bardaklarından vardır. İlla ki herkesin evinde bulunur. Şekerimi güzelce bunun içine döküyorum. Önce yavaştan başlayarak zamanla hızlıya giderek çırpıyorum. Rengi beyaza döndüğünde ve şekerimin eridiğine emin olduğumda içine bir su bardağı yine yani iki yüz mililitre bir zeytinyağı koyuyorum. Zeytinyağı bu kekin daha yumuşak olmasını sağlıyor. Dilerseniz sıvı yağ da koyabilirsiniz veya başka yağlarda. Ama zeytinyağı bence en sağlıklısı ve bu kekin içinde zeytinyağı tadını böyle buram buram almıyorsunuz, yok oluyor. Bunların içine katıları eklemeye başlayacağız, yani kuruları, ama ondan önce bütün kurularımı güzelce bir eleyeceğim ki kekim güzelce kabarsın diye. Şimdi burada tam olarak bir buçuk su bardağı ölçüsünde bir unum var. Ee, unumu şu şekilde eleğime koyuyorum. Şöyle bir paket bir vanilya koyuyorum. Bir paket de kabartma tozu koyuyorum. Tepeleme tatlı kaşığı kadar bir tarçın koyuyorum. Tarçını dilerseniz artırabilirsiniz de çünkü çok güzel bir aroma katıyor. Çok azıcık da böyle bir çay kaşığı kadar bir tuz koyuyorum. Her zaman keklere ya da yaptığınız tatlılara böyle azıcık da olsa bir tuz koyun. Şimdi bunların hepsini güzelce eliyorum. Şimdi bütün kurularımı eledikten sonra şöyle azıcık bir karıştırıyorum. Şu sıvı karışımın içine bunu döküyorum. Aman diyeyim, şu unu koyduktan sonra hemen makinenizi karıştırmayın. Bütün her yer un olur böyle. Şunu birazcık elinizle şu şekilde bir karıştırın. Un biraz aşağı insin. Yoksa gerçekten bütün masa, bütün üstünüz un olur. Birdenbire karıştırmayın.
Havuçlu kekimin en sonunda havucunu koyuyorum. Burada böyle dolu dolu bir buçuk su bardağı bir rendelenmiş havucum var. Havucumuzu rendelerken bu rendenin en büyük haznesi vardır ya, hani en büyük boyda rendeleme kısmı. Orada rendeleyin. Çünkü ben bir kere, yani ilk denememde bu tarifi, havucu böyle sıkmadan, suyunu süzdürmeden kekimin içine attım. Ve bu havucun suyu yüzünden kekim yukarı doğru kabarması gerektiği halde içe doğru çöktü. O yüzden benim yaptığım hatayı siz yapmayın. Bu havucu ya süzebilirsiniz ya da böyle elinizde en son bir sıkın. Yani bunun hiçbir şekilde ıslak bir havuç olmaması gerekiyor. Eğer ıslak olursa kekinizin kabarmasını tamamıyla negatif yönde etkiler. Aklınızda bulunsun. Şimdi havucumu da koydum. Bu arada hemen fırınımı yüz seksen dereceye ayarlıyorum. yüz seksen derecede böyle otuz beş kırk dakika pişecek. Şimdi havucumu da koyduktan sonra şöyle hemen bunu da bir karıştırıp en son içine bence bu tarifi inanılmaz güzelleştiren böyle dop dolu bir su bardağı da cevizim var. Hemen cevizimi böyle içine kıra kıra koyacağım. En son elimde kırdığım cevizleri de ekledikten sonra artık daha fazla mikserle devam etmeyeceğim. En son şöyle bir spatula ile karıştıracağım. Bu kalıbımı güzelce böyle biraz tereyağı veya sıvı yağ sürüp ardından azıcık da böyle bir un serpip hemen bunu içine dökeceğim. Azıcık şöyle bir yağ döktüm. Hemen yağımı şöyle fırçayla dağıtıyorum ki yapışmasın diye. Şöyle bir çorba kaşığı kadar da unum var. Neden şeker koymadım diye düşünürseniz eğer, şekerle yaptığımızda böyle kekin üstünden çıtır çıtır bir tat geliyor ağzınıza ve hiç hoş olmuyor. O yüzden ben e, unla böyle bu tabanını kaplamayı kesinlikle tercih ediyorum. Ama fazla unu, mesela benimkinde birazcık daha var. Bunu lavaboya dökün. Hani böyle fazla fazla un da olmasın, yoksa üstünde beyaz beyaz birikinti olur. O da güzel olmaz. Şimdi hemen kalıbımın içine şöyle kek hamurumu döküyorum. Size son bir öneri vermek istiyorum. Sakın bunu böyle cheesecake usulü şöyle şöyle masaya vurmayın. O zaman e, havuçlar böyle dibine çökecek. Kekimin kabarmasını engelleyecek. Şimdi hiç bekletmeden bunu hemen yüz seksen derecelik fırınıma götürüyorum. Bu şekilde bunu şu anda attıktan sonra bir yirmi yirmi beş dakika hiçbir şekilde açmayacaksınız. En son zaten kek pişti mi pişmedi mi kontrol etmeyi biliyorsunuzdur. Şimdi hemen malzemelerimi hazırlayacağım ve üzerine böyle koyacağımız kremamsı frosting'i hazırlayalım birlikte. Malzemelerimi hazırladım. Hemen tekrardan geldim. E, frosting'im için gerekli malzemelerim tereyağı, krem peynir, pudra şekeri ve azıcık limon suyu. Kekimi fırından alıyorum. Ardından dinlendiriyorum. Bu kekin birazcık dinlenmesi önemli. Eğer dinlenmeden kekinizi keserseniz kek dağılır. O yüzden böyle biraz beş on dakika dinlendirin.
Şimdi hemen üzerine yapacağım frosting'i yapacağım. Eğer ben sadece kek bana yeter akşam akşam hiç böyle şova gerek yok derseniz e, şu an tarifimiz hazır aslında, bitti. Bunu da böyle videoda söz veriyorum iki dakika falan alır. Çok fazla uzatmayacağım. Hemen şimdi burada dolu dolu iki çorba kaşığı bir tereyağım var. Gramajlarını veya tam olarak ne kadara denk geldiklerini zaten aşağıya yazıyor olacağım. Şimdi güzelce tereyağımı şöyle azıcık bir çırpıyorum. Bu arada bu malzemelerin hepsi oda sıcaklığında. Tamamdır. Şimdi içine pudra şekerim var. Hemen pudra şekerimi döküyorum. Kesinlikle kremadan çok daha hafif ve çok daha lezzeti güzel bir tarif. İçine böyle yine iki tane dop dolu çorba kaşığı bir krem peynirim var. Hemen onu da ekliyorum. Bir de son olarak içine böyle güzel, çok farklı bir lezzet vermesi için böyle bir tatlı kaşığı bir limon suyu koyuyorum. Bunun tadını bu çok güzel kıracak ve çok güzel bir aroma verecek. Tamamdır. Hazır. Dilerseniz böyle sıkma torbasıyla yuvarlak yuvarlak bunu yapabilirsiniz. Bu böyle bildiğiniz pasta gibi oluyor. Ya da dilerseniz de aynı bizim Starbucks'taki gibi üzerine şu şekilde süreceğim ve ardından birazcık böyle kırılmış cevizler koyacağım. Tam böyle Starbucks havuçlu keki olacak. Son olarak e, frostingimin üzerine böyle kırılmış cevizlerimi koydum ve inanılmaz güzel. Gerçekten bence Starbucks'ınkinden daha bile güzel oldu. Çok güzel bir havuçlu kek yaptım. Bu frostingi bence üzerine koyun. Çok güzel, çok farklı bir aroma katacak ve görüntüsü de pasta gibi. Gerçekten bu havuçlu keki böyle yarıya kesseniz, arasına da koysanız bildiğiniz çok şık duran inanılmaz basit bir pasta. Şimdi tabii ki tadım aşamasına geçiyoruz. Şöyle göstereyim. Gerçekten yumuşacık. Şöyle alıyorum. Bu kız yine size mükemmel bir tarif verdim. Artık bunu denemiyorsanız, bunu yapmıyorsanız benim size diyecek hiçbir şeyim yok. Çok güzel. Gerçekten böyle, böyle tarçın, havuç, o üstündeki o limonlu böyle o krema ama asla krema kadar ağır olmayan bir krema. Mükemmel. Evet, bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yapılması gereken her şeyi yapın. Zile mi basıyorsunuz bilmem ne, neye basabiliyorsunuz hepsine basın lütfen. Çok teşekkürler. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.